Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renklerle çok güzel tığ işi bir model anlatımı yapacağım. Kullandığım ip bebe yünü. Şöyle göstereyim. Polyana şu şekilde. Farklı iplerle de yapabilirsiniz. Tığımda şu şekilde 3 milim tığ kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, zincir çekerek modelime başlayacağım. Yapacağınız işin büyüklüğünün 2 katı zincir çekmeniz gerekiyor bu model için. Çünkü modelimiz yarı yarıya düşecek. Çektiğimiz zincir sayısının yarısına kadar düşecek. Ben kısa bir anlatım yapacağım. Modelin daha ilerlemiş halini video sonunda sizlerle paylaşacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup videolarımı beğenerek paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Evet, benim için bu kadar zincir yeterli. Şimdi tığıma ipimi aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimden ikili bir trabzan yaptım. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bakın bir yanındaki zincirden ikili bir trabzan daha yapıyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındakinden 3 tane bu şekilde ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. zincirime yine ikili bir trabzan yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındakine tekrar tığıma ipimi aldım. Bu şekilde yan yana 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. zincirimden. Yine buraya 3 tane yan yana trabzan, 2 zincir. 1, 2, 3.'ye. Bakın ilk sıram bu şekilde devam edecek. Ben şimdi hemen bu kısmı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar 3 trabzan 2 zincir olarak devam ettim. Bakın en son 3 trabzanımı yaptım. Burada bir tane kenar trabzanımı yapacağım.
Hiç boşluk bırakmadan, arada zincirim yok. Yani başta ve sonda 4 tane trabzanım olacak. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Tığıma ipimi aldım. Şimdi bakın burada modelimin şu ön yüzünden en son trabzanım değil, bir önceki trabzanım. Onun şöyle tığ arkadan geçiriyorum. Bakın şu şekilde buraya bir tane trabzan yaptım ikili. Tekrar tığıma ipimi aldım. Yine aynı trabzanın arkasından 2, tekrar ipimi alıyorum. 3. Bakın bu şekilde şöyle 3 tane trabzan yaptım buraya. 1, 2 zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Bir yandaki yaptığım 3 trabzandan ilk trabzanın arkasından şu şekilde tığımı geçiriyorum. 1, 2, 3. Yine 3 tane buraya ikili trabzan yaptım. Bakın şu şekilde bir görüntüm oluştu. 1, 2 zincir, tığıma ipimi alıyorum. Yine buradaki bir sonraki trabzanlarımdan ilkinin şu şekilde arkasından tığımı geçirdim. 1, 2, 3. 1, 2 zincir, tığıma ipimi aldım. Bir sonraki üçlü trabzan, 3 tane yaptığım trabzanın ilkinin arkasından geçerek bu şekilde bakın şöyle bir görüntüm oluşuyor. Şöyle her açıdan göstereyim. 2 zincir, tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bakın bir sonraki üçlü trabzanımın arkasından bu şekilde yine 3 tane trabzan yapacağım. Şimdi 2 zincir ve yine 3 tane ikili trabzan. Arada 2 zincir. Zincir sayım hiç değişmiyor arkadaşlar.
Modelim çok çok kolay. Görüntüsü de çok şık. Bakın sıra sonuna geldim. En son üçlü trabzanımı yaptım. Burada zincir çekmeden kenar trabzanımı yapacağım. Tığıma ipimi alıyorum. Şu en baştaki zincirlerimi trabzan olarak saymıştım. En baştaki zincirimin üzerine şu şekilde kenar trabzanımı yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim ve modelimi çeviriyorum arkadaşlar. Tığıma ipimi alıyorum. Bakın bir alt sırada yine modelimi hep bu taraftan değil çevirerek ön taraftan örerek devam edeceğim. En son yaptığım üçlü trabzanın ilkinden tığımı geçirdim. Ve yine burada 3 tane ikili trabzanım var. 1, 2 ve 3. Bakın bu şekilde yine aslında alt sırada yaptığım işlemle aynı işlemi yapıyorum. 2 zincir arada tığıma ipimi aldım. Bir sonraki yaptığım üçlü trabzanın ikinci sıram arkadaşlar. Altta kullandığım trabzan ikinci sıranın trabzanı. Şu şekilde yine arkasından geçirdim tığımı. 1, 2 ve 3. Bakın yine üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir. Tığıma ipimi aldım. Bir sonraki trabzanımın arkasından yine 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir, tığıma ipimi aldım. Bakın şöyle bir görüntüm oluştu. Burada yine şu trabzanın arkasından 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Arada hep 2 zincir. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şimdi hemen bu kısmı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna geldim. Şöyle bir görüntüm oluştu. Şimdi yine tığıma ipimi aldım. En son trabzanlarımdan ilkinin ardından geçtim. Yine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Evet, sıra sonunda 3 trabzanımı yaptıktan sonra zincir çekmeden tığıma ipimi alıyorum. Şöyle bir alttaki kenar trabzanımın üstünden yine kenar trabzanımı yapıyorum bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Tığıma ipimi alıyorum. Bakın en son yaptığım trabzanların yine arkasından tığımı geçirip en baştaki trabzanın üzerine 3 tane trabzanımı yapıyorum.
1 2 zincir, tığıma ipimi aldım. Bir sonraki en son yaptığım trabzanların ilkinin arkasından geçiyorum. Her sırada en son yaptığım sıranın üzerine modelimi kuruyorum arkadaşlar. Alt sıralarla bir işlemim yok. O kafanızı karıştırmasın. Yine burada iki tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Ve bakın yine aynı işlem arkadaşlar. Şimdi burada sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak devam edeceğim. Sonrasında renk değişikliği yapacağım. O kısma kadar tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar bu şekilde tamamladım. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. Yine kenar trabzanımı yapıyorum. Ve burada ikinci rengimi alacağım. Bakın şu şekilde son ilmeğimin içinden geçtim. Şöyle çeviriyorum. Şu en baştaki yaptığım trabzanın içinden bir tane sık iğne yapıp şöyle buraya sabitledim ipimi. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Yine burada bakın. Şurada son yaptığım üçlü trabzanın ilkinin ardından geçiyorum. Burada şu beyaz ipimin ucunu da gizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde ikili trabzanımı yaptım. 2, 3. Bakın şu şekilde ipimi de arada gizledim. Şöyle bir görüntüm oluşuyor. 2 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındaki trabzana yine aynı şekilde arkasından tığımı geçirip 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2 zincir, tığıma ipimi alıyorum. Bir yandakine geçtim. Modelim çok kolay arkadaşlar. Hep aynı işlemi tekrar ediyorum. Farklı bir işlem yapmıyorum. Bakın bu şekilde de bu sıram devam edecek. Renk seçeneğini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi modelin daha ilerlemiş halini paylaşmak istiyorum hemen sizinle. Evet arkadaşlar, bakın modelimin ilerlemiş hali bu şekilde olacak. Çok şık, 3 boyutlu. Bakın arkası da şu şekilde iki yönlü kullanılabilecek bir model. İki tarafı da kullanabilir. Şu şekilde gayet de esniyor.
Bakın modeli şöyle elimle düzelttiğim zaman düz bir görüntüsü de oluyor. Şöyle açtığım zaman da böyle bir görüntüsü oluşuyor. Çok güzel bebek battaniyesi yapılabilir bu modelde. Şal yapılabilir. Atkı berede çok şık duracağını düşünüyorum. Uygun gördüğünüz farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Şu şekilde araya bir sıra beyaz, iki sıra renkli olarak çalıştım ben. Bu şekli istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bakın şöyle bir görüntüm oluştu. Arka yüzünde de beyazlar iki sıra olarak oldu. Dilediğiniz yönü kullanabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.